Evet, herkese merhaba bakın. Ee, bugün benim doğum günüm. Doğum günü kutlamayı normalde hiç sevmem ama e, benden beklediğiniz buydu sanırsam. E, bir doğum günü videosu çekmem. E, ben de sizi kırmak istemedim ve bir doğum günü videosu çektim. İyi seyirler.
Ama bulandı bu kamera.
O fokusu ayarla kendisi.
Yap, yap şimdi kutlu ve <laughs> Benim o.
Bu kimin kimin dizi boynumda kaldı benim acaba? Doğum günüm kutlu olsun. Doğum Doğum ben amına koyayım. Yiğit indirme. Amına koyayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Doğum günümü kutlayan, bana destek olan herkese çok teşekkür ederim.
Kaldırın beni.
Ne yapabileceğim hiç aklıma gelmez.
Ne o? Aptal kıracaksın.
Kırdım, boşver.
Ne o?
Çamaşır sepeti.
<laughs> Aa, ya, aa, aa. Ya. Burada mı?
Evet bak tuvalet ikonları var. Git git bir şey çıkmaz herhalde. Yaratık geliyor. Tuvaletin üstüne çık, tuvaletin üstüne çık. Tuvaletin üstündeyken bir şey yapamıyor. Tuvaletin üstündeyken bir şey yapamıyor. <laughs> Evet, beni takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.